Bismillahirrahmanirrahim. Bayram Çınar, Nevşehir İlahiyat Fakültesi, Kelam ve Mezhepler Tarihi Anabilim Dalı öğretim üyesi. Bugün benim açımdan önemli olduğunu düşündüğüm, bahsettiğim zaman sizin de önemseyeceğiniz bir konudan bahsetmek istiyorum. Konuşma becerisi yüksek olan bir insan değilim. Bu sebepten özellikle kameralar ve mikrofonlara aşina değilim. Ama konunun önemi sebebiyle zarureten karşınızdayım. Affınıza sığınarak tahammül etmenizi istirham edeceğim. Konumuz kız erkek ayrı sınıflarda ders gören öğrencilerin durumu. Normal koşullar altında ben herkesin kendini rahat hissettiği bir ortamda ders görmesi gerektiğine inanan bir adamım. Kızların ayrı sınıflarda, erkeklerin ayrı sınıflarda olması doğal olarak daha tercih edilebilir bir durumdur. Fakat pazarda, markette, fırında, otobüste karma bir hayat yaşayan insanların okullarda, sadece okullarda ve bazı okullarda, İmam Hatip ve İlahiyat fakültelerinde ayrı sınıflarda olması benim açımdan dindar, tırnak içerisinde dindar olduğu iddiasında olan insanların ayaklarına sıktığı bir eğitim stratejisi. Nasıl? Düşününüz.
Dördüncü sınıfta ilkokuldan mezun olduktan sonra beşinci sınıftan 12. sınıfa kadar İmam Hatip Lisesi'nde öğrenim gören bir öğrenci düşününüz. Kız ya da erkek. Bu çocuklar okullarda eğitim görürken kızlar kızların sınıfında, erkekler erkekler sınıfında devam ediyorlar. Normal koşullar altında bunların kaidelere riayet ederek istendiği gibi ayrı iki yapı olarak büyüdüklerini varsayalım. 11 yaşında İmam Hatip Lisesi'ne gitmiş olan, İmam Hatip Ortaokulu'nda 5. sınıftan başlamış olan çocuk 7 sene sonra mezun olduğunda 18 yaşında olacaktır. 5 senede İlahiyat Fakültesini eklediğiniz zaman 23 yaşında olacaktır. Bunların hepsinde karma sınıflardan azade, erkekler erkekler sınıfında, kızlar kızlar sınıfında devam ediyorlar varsayalım. Kızlar kendi erkek kardeşleri ve babalarından başka erkekle temas etme şansını, onları tanıma fırsatları olmadığı gibi erkeklerin de kendi anneleri ve kız kardeşlerinin dışında bayanlara temas etme, onları tanımaya ilişkin herhangi bir tecrübeleri olmayacaktır. Sonra bunları aldık. Sorun yok. Eğer bunlar kızlar kızlarla beraber yaşlanacak, erkekler de erkeklerle beraber yaşlanacaksa bunda problem yok. Devam edebilirler. Ama şayet bu çocuklar yarınlarda erkekler hayatlarına bir bayan alacaklarsa, bir bayanla yaşlanacaklarsa, bayanlar hayatlarına bir erkek alacak ve onlarla yaşlanacaklarsa burada bir sorun var. Siz bir tarafta böyle nasıl diyeyim, homojen bir ortamda steril olarak var olmuş olan kız ya da erkek çocuklarınızı muhafaza ettiniz. Diğer tarafta onların talip olduğu kız ve erkekler belirli tecrübeler edindiler. Belirli birikimleri var.
Ve insanlar birbirle yani hani derler ya Anadolu'da, kavun değil ki koklayasın. Evet, öğrenmek için tecrübe edinmek, haberdar olmak, onların yaşamlarına ilişkin olarak bilgi birikim sahibi olduğunuz zaman adapte olabilir, uyum sağlayabilir, anlayabilir ve birlikte yürüyebilirsiniz. Aksi takdirde uyum problemleri yaşayacaksınız. Arkasından ne gelecek? Ayrılmalar çok güçlü bir biçimde ortaya çıkacak. Bizim bugün öngöremediğimiz ve önlem alamadığımız için bir sonraki kuşağı evlilik hayatlarında başarısız insanlar olmaya ittiğimizi hatırlatmak isterim. Bu çocuklar yarın kendi yaşadıkları ideal ortamda, küvezde büyütüldüklerinden dolayı sokağı anlama problemleri yaşayacaklar. Diyeceksiniz ki bana, hoca iyi de bunlar da sokakla bir biçimde, yani gün 24 saatinde okulda değiller ki, bir biçimde sokakla irtibatlı haldeler. Ama okullarda düzenli bir biçimde sürekli olarak birkaç yıl boyunca o kızlar erkeklerin, erkekler de kızların zihinsel gelişimlerinin de okul içerisinde farkında olarak büyüyorlar. Yani belirli bir tedrici olarak haberdar oluyorlar. O gelişim sürecinde nereden nereye aktarıldığını, nereden nereye savrulduğunu taraflar görebiliyorlar. Kabul ediyorum. Okullarda bu karma sistemin kendine ait zorlukları var. Ve bir sürümüz bu birlikte yaşama kültürüne adapte olamadığımızdan dolayı sınıfları, affedersiniz, yatak odası olarak kullanan bir sürü adama rastlanmıştır, rastlanır. Doğrudur. Haklısınız. Bu buradan doğan, yani insanların bunu kötü kullanacaklarını varsaymamızdan kaynaklanan sebeplerle bir marjinal, bir başka köşeyi tercih etmek ayrı, kendi içerisinde ait ayrı bir sorundur. Önerim, Şunu da söyleyeyim. Biz aslında bu sorunu tanıyoruz. Serbest kıyafet düzenlemesi Milli Eğitim'de onaylanınca bazıları sürekli başkaları tarafından belirlenen kıyafetleri giyen öğretmen arkadaşlarımızın bile nasıl giyeceklerini bilemediklerinden dolayı ya da provoke etmek amacıyla belki de hiç insanların giyemeyecekleri kıyafetler giyerek okula geldiklerini gördük. Öğrencilerin de bunu kötüye kullanacaklarını düşündük. Ama aşağı yukarı 10 yıldır bunu yavaş yavaş insanlar absorbe ettiler ve belirli bir limite geldi. Demeye çalıştığım şey, karma sınıflarda da ilahiyat fakültelerinde ya da İmam Hatip liselerinde de aynı durumu deneyerek belirli limitlerde tutabilme şansımız var. Bunu aile kurumunu, zaten üzerine oynanan, zaten en zayıf noktamız olan aile kurumunu kaybetmek riski sebebiyle altını özellikle çiziyorum. İkinci bir sorun, bunlar ilahiyat fakültelerinden ya da İmam Hatip liselerinden bir biçimde insanlarla muhatap olacak bir meslek icra edecekler. Her ilahiyat fakültesi öğrencisi din görevlisi olmadığı gibi sosyal hayatın farklı alanlarına savrulabilmektedir. Bunların varsayalım ki öğretmen olduklarını düşünelim. Öğrenim hayatının tümü boyunca erkeklerle herhangi bir dirsek temasında bulunmamış ve onlara ilişkin dünyaya girmemiş olan bir kız çocuğunun öğretmen olduğunu varsaydığımızda bu bir fıkıh dersi anlatıyor olsun. Kız çocuğu nihayetinde öğretmen olduğunda kızlar sınıfını tercih etmek hakkına sahip olmayacak. Bu öğrenciyken kızlar sınıfında büyüyen bu çocuk öğretmen olduğunda erkek çocuklarına da ders anlatacak, kız çocuklarına da ve buna ilişkin bir dil, bir language geliştirmek zorunda, bir dil geliştirmek zorunda, din dili dediğimiz bir dil geliştirmek zorunda. Nasıl anlatacağını düşünüyorsunuz siz? Ya da erkek çocuklarının kız çocuklarına özel günler, regl dönemini anlattıklarını düşünün. Nasıl bir dil kullanacaklardır?
Hiç denemedikleri bir dili anlatabilmeleri ya da duymadıkları bir dili anlatabilmelerine imkan ve ihtimal var mı? Oysa karma sınıflarda o dille ilgili olarak anlatılar içerisinde nasıl olacağına ilişkin olarak bir biçimde tecrübe ediniyorlar ve nihayete erdiğinde de bu insanlar belirli bir noktaya taşımış oluyorlar. Yani bugün aldığımız yanlış bir kararla
Üç adım aşağıda üç adım yürüyecek, sakat değilsin.
aldığımız yanlış bir kararla
Neden şişiyor? Şişer tabii.
kız ve erkek dünyalar inşa ederek bu çocuklara iyilik etmiyoruz. Aksine bu çocuklara ihanet ediyoruz. Ama bilerek, ama bilmeyerek. Bilerekse bunun adı ihanet, bilmeyerek ise bunun adı gaflettir. Kayıpları geri döndürme şansımız yok. Ama yeni kayıplar yaşamamıza da bu kadar lüksümüzün olduğunu düşünmüyorum. Bunu bir biçimde yetişkinler, yetkinler olarak bu alanda karar merci bireyler olarak belirli bir süreçte yeniden düşünmemiz icap ediyor. Hepinize teşekkür ediyorum. Aklı selimin galip gelmesini temenni ederek. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.